Merhabalar arkadaşlar, ben Hüseyin Hocanız. Fatih ile birlikte ikinci dereceden denklemler çözeceğiz. Fatih'cim soru nasıl görünüyor sana? Bir bak bakalım, bir korku salıyor mu sana?
Hocam yani çok bir şey anlayamadım ben sorudan.
Bir oku bakalım, okuyunca belki anlarsın.
Okuyun: x kare artı a kare eksi a eksi 12 x artı 6 a eşittir 0 denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1 eşittir eksi x, x2. Buna göre a ifadesinin sonucu kaça eşittir?
İlk yapmamız gereken hamle ne sence? Bir düşün bakalım.
Hocam şimdi kökler birbirinin ters işaretlisi duruyor. Yani ne yap?
Kökler birbirinin ters işaretlisi. Yani ters işaretlisi ne demek? Mesela benim x1 köküm 2 ise x2 köküm ne? Eksi 2.
Eksi 2.
Ya ben bunu toplarsam ne olacak o zaman? 0 olacak. Zaten bunu sola attığımız zaman ne olacak bak? X1 artı x2 cevabımız 0 çıkacak. Peki bu kökler toplamının formülü neydi?
Onu öğrendim. Eksi b bölü a.
Eksi b bölü a öğrettim sana ya. Şimdi peki A'yı B'yi biliyorsun bak. A ne? 1. B ne? Bak şurası tamamen B. C de şurası. Biliyorsun değil mi artık onu? Şimdi bana kökler toplamının 0 olduğunu söyleyeceksin. Kökler toplamını söyle bakalım bana. Eksi. Aslında gerek yok ona. Kökler toplamı bak formülü bu ya. Şuradan gidelim bak. Rengimi değiştireyim. Eksi B bölü A'mız ne olacak? 0 olacak. Buranın 0 olması için şuranın ne olması lazım? Eksi B'nin 0 olması lazım. Yani burada B'nin 0 olduğunu bulursak cevabımız zaten çıkacak. Peki B neresiydi?
A kare eksi a eksi 12.
Güzel. Yani gideceğiz bunu A kare eksi A eksi 12'yi 0 eşitleyeceğiz değil mi? Nasıl yapacağız bunu? Bunu çarpanlara ayırmayı biliyorsundur değil mi?
Evet biliyorum. A, A diye ayıracağız orayı.
Ne yapacağız? A, A dedim. Burayı ne yapacağız?
4'e 3 olarak.
4'e 3 yaptım. Hangisi eksi olacak?
Ortadaki işaret eksi olduğu için 4 yani eksi 4 ve artı 3 olmalı.
Burası böyle, böyle mi olacak?
Evet.
Bunu nasıl yazacağız? A eksi 4 A artı 3 eşittir 0. Neden böyle yaptık sence? Çapraz çarptığımız zaman bak çapraz çarptım 3A geldi. Buradan eksi 4A geldi. Toplamı burayı vermesi lazım.
Evet.
Ama yazarken de bak böyle yazıyoruz değil mi? Yazarken yan yana yazıyoruz. Buradan A değerimiz bir 4 geldi. Buradan bir A değerimiz eksi 3 geldi. A ifadesinin sonucu kaçtır diyor. Şimdi Fatih iki tane değerimiz geldi. Sence hangisini eleyeceğiz? Bir fikrin var mı? Ne yapacağız abi?
Hocam bir de kökler çarpımız var. Sanki oraya da bakacağız.
Abi kökler çarpımına bir değinelim. Bak bu soruda zaten ikinci dereceden denklemde kökler toplamı, kökler çarpımı yapınca soru zaten çıkıyor. Bak şimdi. Kökler çarpımının formülünü söyle bana.
C bölü A.
C bölü A. C'miz ne? A orada bak orada görüyorsun. Bu formülden gelen bir A. O A değil aslında. A bölü 1 değil mi? Kökler çarpımımız neymiş? A'ymış. Biz ne dedik bak burada? Bunların işaretleri farklı dedik mi? Sen 2 bak pozitifle negatifi çarparsan ne olur cevap?
Evet.
Negatif olur. Yani bizim A'mız ne olacak yani burada? Negatif olacak. O yüzden bunu ne yaptık? Sildik. Yani cevabımız A neymiş? 3'müş. Neyi soruyor bize?
Eksi 3.
Evet. Evet eksi 3 bak kaçırıyordum. A ifadesinin sonucu soruyor. Eksi 3'müş cevabımız. Bu kadar da sorumuz. Anladın mı?
Anladım.
Güzel mi?
Sonu güzeldi.
Yani burada belki tıkanabiliriz. Belki ikisini bazıları toplayabilir, çarpabilir ama aslında şu kökler çarpımında ikisini yazman gerekli yani her soruda. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Hadi bakalım diğer sorumuza görüşürüz.
Görüşürüz.